Cumhuriyeti kolay kazandık, ne de onun getirilerini. Kendi toprağımızda özgürce yürüyebilmek için, kul değil birey olabilmek için, şanlı bayrağımızın altında alnımız dik durabilmek için, analarımız için, bacılarımız için, çocuklarımız için, dünya üzerinde Türk adıyla var olabilmek için döküldü onca kan. Çanakkale'yi geçirmedik, geçirmeyiz. Bir adım geri gelmedik, gelmeyiz. Azimle, coşkuyla, imanla, vatan aşkıyla ant içtik atamızın yolunda yürümeye. Atatürk der ki, iki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, etten kemikten fani Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal o ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve çağdaş bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyler içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Fani olmayan, yaşaması ve muvaffak olması gereken Mustafa Kemal odur. 10 Kasım 1938'de 57 yaşında atamın fani bedeni ayrıldı aramızdan. Oysa onun ilkeleri, ilerici düşünceleri ve inkılapları aydınlık bir yol olarak pırıl pırıl seriliyor önümüzde. Cumhuriyet tarihi boyunca nice Mustafa Kemaller yetiştirdi bu topraklar. Safiye Hüseyin'i bilir misiniz? Gözünü kırpmadan cepheye koşan, Mehmetçiğe derman taşıyan ilk kadın hemşiremizdir. İşte o Mustafa Kemal'dir. Nene Hatun evlat verdi kara toprağa. Vatan evlattan öte dedi. İşte o Mustafa Kemal'dir. Gördesli Makbule daha bir yıllık evliyken cepheye koşup silah arkadaşlarına cesaret vermek için hızla öne atıldı. Güzel alnından vurulup yere düştü. İşte o Mustafa Kemal'dir. Fatma Seher, iki oğlu ve kocası savaşta şehit düşen, çavuşluk rütbesiyle başladığı askerlikte üst teğmen rütbesiyle emekli olan ve savaştan sonra kendine bağlanan emekli maaşını Kızılay'a bağlayan Fatma Seher.
Namı diğer Kara Fatma. İşte o Mustafa Kemal'dir. Ve çocuklarımız 14-15 yaşlarında başları düştü kara toprağa. O minicik eller mermi taşıdı cepheye. Nasıl unutulur? İşte onlar Mustafa Kemal'dir. Darmadağın olmuş öyle ki ordusu, ümidi, varlığı paramparça. Bu halkı bütünleyendir Mustafa Kemal. Sadece etten kemikten bir lider değil, bir idealdir, özgürlüktür, medeniyettir. Biz hepsine birden Atatürk deriz. Dimdik duruyorlar işte. 100 yıl sonra, 1000 yıl sonra aynı aşkla, aynı şevkle şehit düşebilirler. 1000 defa vurulsalar yine ölmezler. Çünkü Mustafa Kemaller ölmez. Öğretmen olur, hakim olur, savcı olur, doktor olur, ana olur, yar olur. Hepsi ayrı bir Mustafa Kemal olur. Yine ölmez, yine ölmez. Azalmaz, usanmaz, korkmaz, bitmez. Türk'ün asil başı asla eğilmez. Bugün Çanakkale'de şahlanan ve İzmir'de zaferle taçlanan Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. En büyük bayram olan Cumhuriyet bugün. Binlerin değil, on binlerin değil, yüz binlerin canlarını, kanlarını seve seve vererek yurdun dört bir köşesini saran düşman ve işbirlikçi hainlere karşı Samsun'dan yakılan bir kıvılcımın yurdun her yanına dağılan milli mücadele ruhuyla taçlandırılan 29 Ekim bugün. Sakarya'da, Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Erzurum'da, Sivas'ta, İzmir'in dağlarındaki Nene Hatunların, Seyit Onbaşıların, Şahin Beylerin, Kara Fatmaların, Mustafa Kemal'lerin günü bugün. O günün şartlarında tüm zorluklara karşı yılmadan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyen bir büyük önder. Milletçe yapılan bir büyük mücadele. Bütün imkansızlıklar içerisinde verilen büyük mücadele, ardından düşmanların topraklarımızdan kovuluşu, sınırları kanla çizilmiş yeni devlet, yeni cumhuriyet.
Düşmanı yenmek bu hayasızca akının sadece bir parçasıydı. Bundan 100 yıl önce Cumhuriyetimizin ilan edildiği 29 Ekim sabahı, okuma yazması neredeyse olmayan, yanmış yıkılmış binaları, çoğunun savaşta şehit düştüğü 10 milyona yakın nüfusun 2 milyona yakını salgın hastalıklarla mücadele ettiği, okulları, sanayisi, traktörü, fabrikası olmayan, kadının adının yok sayıldığı, insan yerine konulmadığı bir ülke. Tüm bu zorlukları bilen Ulu Önder 30 Ekim sabahı diyor ki, bize harap ve bitap yoksul bir vatan miras kaldı. Ancak biz yoksul, fakir, geri kalmış tüm uluslara örnek olacak şekilde çağdaşlaşmayı gerçekleştirmek zorundayız. Bugün 100. yılda tek bir yürek olarak yaşayabiliyorsak bunu Cumhuriyete borçluyuz. Bugün bataklık bir coğrafyada parmakla gösterilen çağdaş bir ülke isek, özgürce, bölünmeden, parçalanmadan yaşayabiliyorsak bunu Cumhuriyete borçluyuz. İşte bu yüzden sahip çık, anımsa geçmişini ve sıkı sıkı bağlan Ulu Önder'e, sıkı sıkı bağlan Cumhuriyete. Değerlerine doluşmuş düşman gemilerine boyun eğmeyenleri anımsa. İstiklal aşkının Anadolu'yu sarışını anımsa. İlk kurşunu asan Hasan Tahsin'i, Cumhuriyet şehidi Kubilay'ı anımsa. Susmayacak ezanı, inmeyecek bayrağın hatırına 1881'de Selanik'te açan bir çift mavi gözü anımsa, unutma, unutturma. Atatürk'süz Cumhuriyet olmayacağını, kutlanamayacağını, yok sayılamayacağını anımsa, unutma, unutturma. Bizleri bu güzel günleri armağan eden Ulu Önder'i her zamankinden daha fazla anımsa ve sahip çık Cumhuriyetine. Ve haykır haykırabildiğin kadar onun adı Cumhuriyet, onun adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk.